Selamünaleyküm. Çoraplar nasıl giyilir, nasıl çıkartılır? Kıymetli kardeşlerim, İslam'da her şeyin bir edebi, adabı vardır. Çorap da her gün giymiş olduğumuz, kullanmış olduğumuz günlük eşyadır. Dolayısıyla İslam'a göre çorap nasıl giyilir, nasıl çıkartılır? Çorabı önce sağ ayağımızdan giyiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve sağ ayağımıza giyiyoruz. Sonra sol ayağımıza yine dileyen besmele çekebilir. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu şekilde giydik. Peki giyerken bu şekilde, çıkartırken nasıl çıkartacağız? Çıkartırken soldan çıkartacağız. Yine Bismillahirrahmanirrahim dedik ve soldan çorabımızı çıkardık. Burada yalnız size bir taktik vermek istiyorum. Genelde abdest almak için çorabını çıkartan kardeşlerim çorabını bir daha arıyorlar, bulamıyorlar, kaybediyorlar. Dolayısıyla çorabı çıkardıktan sonra bakın şöyle şuraya koyuyorsunuz. Mesela abdest alacaksınız. Daha sonra sağ ayağımızı çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde. Hem burası aşağı düşmeyi engelliyor, hem de abdest aldınız, geldiniz, giyeceksiniz. Hemen elinizin altınızda çoraplar giyiyorsunuz. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri her halimizde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e uyabilmeyi nasip etsin. Allah'ım edepleri gözetebilmeyi ihsan eylesin. Videomuzu paylaşalım inşallah. Allah sizlerden razı olsun.